Sizlerden çok mesaj aldık. Hocam bez yardımlarına zam geldi e, diye ve sizlere sorduk, e, zamlı mı aldınız bez yardımlarını? Evet, annem aldı, zamlıydı demiş izleyicimiz. Bez yardımları ile ilgili evet, zamlı yattı. Bez yardımları yüz doksan T L'den üç yüz seksen bir liraya çıktı. Bez yardımını kaynanam iki yüz seksen lira alıyordu, zamlı yatmış, dört yüz seksen lira olmuş. Evet, normalde iki yüz kırk lira, şimdi dört yüz seksen lira yatmış. Hayır, çok az bir para yatırıyorlar, bez fiyatlarından haberleri yokmuş gibi. Evet, e, bu izleyicimize, yani tüm e, izleyicilerimize e, bu konuda hak veriyoruz. Çünkü hasta alt bezleri fiyatları çok çok pahalı. Yani en azından devletimizin bu hasta alt bezini tamamen e, karşılaması gerekiyor. Yani az da olsa zam yapılsa bile, zam yapılsa bile yine de e, bu zamlı bez fiyatları karşısında e, bu zamlı oran yetersiz.